Nursima Özel. Hilal Atasever. Hilal Atasever. Alperen Yılmaz Rize. Alperen Yılmaz Rize.
Kırmızı köşe Zeliha Özdemir, Mersin.
Okul sporları müsabakalarında
Türkiye Cumhuriyeti'nin en genç vilayeti olan Düzce'de sizleri misafir etmekten mutluluk duyuyoruz. Okul sporları branşında, okul sporları dalında, boks branşında yaklaşık dört gündür Düzce'de müsabakalara katılıyorsunuz. elli dokuz farklı vilayetimizden beş yüz sporcu, toplam kafile büyüklüğümüz yedi yüz elli dokuz misafirimiz Düzce'de. Müsabakaların bir kısmına bizler de müşahede etme imkanı oldu. İnşallah aranızdan büyük hedeflerle, büyük umutlarla Önemli yerlere doğru kendisini taşıyacak kardeşlerimiz olacaktır. Aranızdan milli formayı taşıyanlar da var ama yetişkinler dalında milli formayla olimpiyat şampiyonlarının çıkması, dünya şampiyonlarının çıkması temennisi ve muradı içerisindeyiz. Büyük Atanın sözünü ben hatırlatmak istiyorum. Ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim der. Spor disiplin işidir. Spor kondisyon işidir ama hepsinden ötesi ahlak işidir. Bu sizde fazlasıyla var olduğunu görmenin huzuru içerisinde hepinize başarılar diliyorum.
Evet, bakanlığımızın okul sporları kapsamında Türkiye Boks A grubu gençlerin e, Türkiye Şampiyonası Düzce'mizde yapılıyor. elli dört vilayetten beş yüzü aşkın sporcu ve arka planda antrenör ve kafile görevlileriyle birlikte yedi yüzü aşkın bir e, Türkiye Şampiyonası'nı Düzce'mizde yapmaktayız.
altmış kilo müsabakası kırmızı köşe, Şevval Hacı Ankara, mavi köşe, Selin Zeliha Kaya Samsun, müsabaka nokta
Bugün finaller oynanıyor ve e, şu anda ringde Türkiye Şampiyonası için mücadele ediyor gençlerimiz.
Ali Kale.
Ve e, inşallah bu şampiyonada dereceye giren gençlerimiz ileride ülkemizi, şanlı bayrağımızı uluslararası arenada e, temsil edecek.
Bir numara bir numara Zeynep Turan, iki numara Selin Kemal, üç numara Elif Koç, dört numara İhsan Sever, bir numara İlek Bilgi.
Ben bu organizasyonda e, boks il temsilciliğimize, boks antrenörlerimize, mesai arkadaşlarımıza ve günün e, organizasyonun başından sonuna kadar destek olan Düzce Belediye'mize ciddi manada teşekkür ediyorum. E, ve e, boks şampiyonasını da kaza bela olmadan, herhangi bir sakatlanma olmadan tamamlamış olacağız inşallah.
Buraya açın, buraya açın. Buraya açın.
Sayın Valim, buradayız efendim. Buradayız.
elli iki kilogram teknik sporcumuz Bursa.